Buraya ilk çiziyi attığınızda bakın suyu görüyor musunuz, verdiği suyu? Bu suyu veriyorsa bu aşının tam şu anda olduğu anlamına gelir. Yani aşı döneminin olduğu anlamına gelir. İlk çiziyi attık. İkinci çizikte şöyle arkadaşlar bıçakla sadece dereyi çiziyoruz. Yani oraya kesinlikle alta indirdiğimiz bu çizikte kesinlikle kemiğe değirmiyoruz. Bakın üstten açtık. Uçlarını açtık ağacımızın. Tamam. Burası tamam. Şimdi bunu bıraktık, geldik kalem almaya. Göz çıkarmaya. Göz çıkarmada da arkadaşlar gözün bir tane üstüne attık. Bunun tabi farklı teknikleri var. Her yiğidin farklı yoğurt yediği gibi bunun da farklı farklı çıkaran arkadaşlar var. Burada önemli olan etken arkadaşlar, şöyle gözü çıkardığınızda altına baktınız, bakın çok güzel denk geldi. Bakın göz çıkmadı arkadaşlar. Bakın buradaki dokuyu görüyor musunuz? Bakın. Bu olmaz. Bunu vurmayacaksınız. Buna bakmanıza gerek yok. Yani aşıyı gözü çıkardığınızda gözü